Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün sizlerle beraber kutu denizanası yani dünyanın en zehirli deniz yaratığından bahsedeceğiz. Kutu denizanası deniz arısı olarak da bilinir. Bilimsel adı Cubozoa'dır. Kutu denizanası o kadar güçlü bir zehir salgılar ki kan basıncındaki hızlı artışa neden olur. Bu da kalbin sıkışmasına, ölüme neden olabilir. Köpek balıklarının kendilerine ait bir haftaları varsa neden deniz anası olmasınlar? Deniz anasının tehditkar bir ağzı veya korku uyandıran sırt yüzgeci olmadığı için mi? Deniz anasının sahile gidenleri katletmesini konu olan uğursuz bir film yapılmadığı için mi? Yoksa deniz anasının dokunaçları spagetti gibi ipleriyle ezilmiş sakızlı ayılar gibi görünürken birçok köpek balığının insan etine dönüşebilen jilet gibi keskin dişleri var diye mi? Kabul edelim ki deniz anası korku uyandırmaz, sadece rahatsız edicidir. Deniz anası sokmaları acı ve kaşınmaya neden olurken köpek balıkları bir uzuv bile koparabilir. Kutu deniz anası hakkında kısaca bilgi. Ortak adları kutu deniz anası yani box jellyfish'tir. Bilimsel adı Cubozoa. Tipi omurgasızlar, diyeti etobur, vahşi doğada ortalama yaşam süresi bir yıla kadardır. Boyutu üç metre uzunluğunda ve yirmi beş santim çapındadır. Ağırlığı iki kilograma kadar ulaşabilir. Kutu denizanası avlanma. Kutu denizanası meraklı bir cinstir. İki düzine gözleri var. Bunları çoğunlukla mercek, kornea ve iris bulunur. Yani görebilirler. Sıradan bir deniz anası balığının anatomisi yalnızca ışığı karanlıktan ayırt etmelerine yararken kutu deniz anası kuzenlerine da göre daha gelişmiş bir sinir sistemine sahiptir ve nesnelerden hızlı bir şekilde kaçınmalarına ve bunlarla etkileşimde bulunabilirler. İşin en kötü yanı ise şu olabilir. Yemeklerini bekleyen diğer deniz anası türlerinin aksine avlarını aktif bir şekilde yüzerken avlayabilir. Yağmur fırtınasındaki şemsiye gibi çan şeklindeki kafalarını açıp kapatarak suda saatte altı virgül kırk üç kilometre hızla ilerleyebilirler. Manoa'daki Hawaii Üniversitesi'nde deniz biyoloğu ve dünyanın en önde geleni kutu denizanası uzmanı Doktor Angel Yanagihara, kutu deniz anasının çıngıraklı yılan gibi zehir salmadığını söylüyor. Bunun yerine bir kutu deniz anası soktuğunda öğünlerini yakalamasına ve sindirmesine yardımcı olan bir sindirim kokteyli salar.
Yanagihara, insanlarda ise sindirim kokteylinin moleküler bir saçma gibi davrandığını, tüm hücrelerimizde deliklere neden olduğunu söylüyor. Bir kişinin kalbi beş dakika kadar kısa bir sürede durabilir. Kutu denizanası en az altı yüz milyon yıl öncesine dayanan ve birkaç kitlesel yok oluştan sağ kurtulan gezegendeki en eski hayvan türleri arasındadır. Tüm deniz analarında olduğu gibi ısınan okyanuslar ve sonunda suya giren oksijen tüketen gübreler nedeniyle bunların da sayıları gittikçe azalıyor. Kutu deniz anaları tarafından defalarca sokulan ve hayatta kalan Yanagihara, onların bize oluşturduğu tehlikedense bizler onlar için daha büyük bir tehlikeyiz diyor. Kutu deniz anasının diğer özellikleri ama size göre en tehlikeli köpek balığından daha tehditkar bir deniz anası türü olduğunu söyleseydik. Bilimsel adı Cubozoa'dır. Kutu deniz anası olarak bilinir. Sıkıcı kuzenlerinin aksine kutu deniz anasının güçlü bir zehri vardır desek. Ne kadar güçlü diye sorardınız. Avustralya kutu deniz anası olarak bilinen Chironex fleckeri türü o kadar zehirlidir ki bir virgül sekiz metre uzunluğundaki dokunaçlarından biri size dokunursa kıyıya ulaşmadan ölmeniz mümkündür. Gezegendeki en zehirli deniz hayvanı kutu deniz anası olarak kabul edilir. Öte yandan diğer Lilliputian Cubaria barnesi olarak sokulursanız ölmek için yalvarabilirsiniz. Çünkü yarattığı ağrı, kusma ve baş ağrısı ve endişe dayanılmaz bir şeydir. Bazen sıvı akciğerleri doldurur ve tedavi edilmezse ölümle sonuçlanabilir. Boxines genellikle Hint Pasifik Okyanusu'nda kendi bölgelerinde ve Kuzey Avustralya'nın sularında yaşarlar. Ancak Hawaii çevresindeki sularda ve Körfez kıyısı ile doğu kıyısı sularında da yaşarlar. Her üç okyanusta sadece bir avuç türü bulunabilir. Deniz eşek arısı ve deniz iğneleri olarak da bilinen kutu deniz anası, tanımlanmış elli türü içeren knidoksitler adı verilen bir sınıfı mevcuttur. Knidoksitler yaklaşık beş bin batma hücresi ile on beşe kadar dokunaçlara sahip olabilir. Bu hücrelerin her biri mikroskopik iğnelere saatte altmış kilometreden daha fazla hızla avına fırlatabilen, kan basıncındaki hızlı artışa neden olan bir zehir salgılar. Bu toksin kurbanın kalbin sıkışmasına ve ölmesine neden olur. Resmi bir ölüm kaydı tutulmamasına rağmen sadece Filipinler'de her yıl kutu deniz anası sokmalarından yirmi ila kırk insan ölüyor. Uzmanlar dünyadaki ölüm oranının bildireninden daha çok yüksek olduğunu söylüyor. Çünkü doktorlar genellikle semptomları yanlış teşhis ediyor ya da ölüm nedenini yanlış tanımlıyorlar. Araştırmalara göre kırk üç tür deniz anası, köpek balıkları, vatozlar ve deniz yılanlarından daha fazla ölüm ve yaralanmaya neden oluyor. Yani bir karadul tarafından ısırılırsanız hayatta kalma şansınız daha yüksek olabilir.
Kutu denizanası hakkında merak edilen beş soru. Kutu denizanası hakkında en çok merak edilen beş soruyu okuyorum. bir. Zehirli midir? Kutu denizanası o kadar zehirlidir ki zehirleri kalbe ve sinir sistemine, cilt hücrelerine saldıran toksinler içeren dünyanın en ölümcülleri arasında kabul edilir. O kadar çok acı verir ki insan kurbanlarının şoka girip boğulduklarını veya daha kıyıya varamadan kalp yetmezliğinden öldükleri biliniyor. Hayatta kalanlar haftalarca hatırı sayılır derecede acı çekebilir ve genellikle dokunaçların temas ettiği yerde önemli yara izlerine sahip olabilirler. Sokması öldürür mü? Yanagihara dokunaçları çıkarmak, ısırığı sirkeyle durulamak veya buz uygulamak gibi en yaygın uygulanan yöntemleri inceledi. O ve meslektaşları bu ve diğer yaygın yöntemlerin sokmayı daha da kötüleştirdiğini keşfetti. Bir kutu denizanası sokmasını tedavi etmek için geliştirdikleri Sting No More gibi zehir önleyici bir krem uygulamak ve acil yardım istemenin en iyi çözüm olabileceğini söylüyor. üç. Ne kadar ölümcül? Adını vücut şekillerinden alan kutu deniz analarının nematosistler olarak bilinen biyolojik bubi tuzaklarıyla kaplı dokunaçları vardır. Zehir yüklü küçük dokunaçlar bu zehiri enjekte edilecek kadar talihsiz insanlar ve hayvanlar soktuktan birkaç dakika sonra felç, kalp durması ve ölümle sonuçlanır. Bazı durumlarda ise kutu deniz anası zehiri stres hormonlarının ve iltihaplanma proteinlerinin aşırı yüklenmesinin günlerce ağrı ve mide bulantısına ve ayrıca beyin kanamasına ve ölüme yol açabilen yüksek tansiyona neden olduğu Irukandji sendromuna neden olur. Bununla birlikte sokma kayıplarının çoğu kalp durmasından birkaç dakika sonra ölür. dört. Ne ile beslenirler? Kutu deniz anası özellikle deniz kaplumbağaları ile beslenirler. Ayrıca küçük balıklar, kabukluları, solucanları, deniz analarını ve diğer küçük avları yerler. Saatte dört virgül altı mil yani yedi virgül dört kilometre hıza kadar yüzerler ve hedeflerine zehir enjekte etmek için solungaçlarını kullanırlar. Türkiye'de deniz anası var mı? Kutu deniz anası dünya çapında ılık kıyı sularında bulunurken öldürücü türler öncelikle Hint Pasifik bölgesinde ve Kuzey Avustralya'da bulunur. Türkiye'de en yaygın deniz anası çeşitleri ay deniz anası, polmo veya barrel deniz anasıdır. Her iki tür de aslında nispeten zararsızdır ve aslında bakacak olursak tehlikeli olmaktan çok ürkütücüdür. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.